Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarım sağ olsunlar soruyorlar. Ne yaptın inşaatı diye. Hepsine çok çok teşekkür ederim arkadaşlar sizi. Onun için video başladım bugün. Bugün ne yaptık? Bugün inşaata başladık tekrar. Biliyorsunuz dışı bitmişti inşaatımızın. İç tarafı kalmıştı. Sıcaklar nedeniyle biraz da yavaş yavaş toparlanalım dedik. Şükürler olsun, ne yaptık bugün? Allah'ın izniyle başladık. Dün biraz da yağmur yağdı. Hava bir tık da olsa bir nebze de serinledi arkadaşlar. Ne yapacağız artık? Peyderpey gideceğiz. Bugün ustalarımız çalıştı sağ olsunlar. Sıcak ama yine de sağ olsunlar başladılar. Şöyle iç duvarlara başladık Allah'ın izniyle. Dediğim gibi yavaş yavaş yapmaya çalışacağız. Karınca kararınca gideceğiz arkadaşlar. Hemen bu bölmeler yapıldı. Şöyle yavaş yavaş yapılıyor. Sağ olsun ustalarımız çok düzgün çalışıyorlar. Elleri de kolları dert görmesin inşallah. Yavaş yavaş herhalde birkaç gün, 2 veya da 3 gün içinde duvarlar bitecek gibi görünüyor. Çünkü bugün maşallah iyi iş işlediler, işi iyi çalıştılar. İşte birkaç gün içinde iç duvarlar bittikten sonra artık geri kalanı yavaş yavaş onlar da başlanacak. Tabii ki daha uzun bir süre var önümüzde. Hemen dedin hadi dedin anda bitmiyor. Ama yavaş yavaş Allah'ın izniyle bitireceğiz. Oy, çok sıcak. Gerçekten şu anda nefes bile alınmıyor ama ya mecbur kaldı mı kalıyor. Bugün yarın, bugün yarın baya bir ara verdik. Biraz da dediğim gibi benim sağlık nedenlerimden dolayı biraz da ondan ara vermek zorunda kaldık. Şükürler olsun gayet iyiyim, toparlandım. Şimdi sıra geldi artık evi toparlamaya. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle evimizi toparlanacak. Tabii duvarlar bittikten sonra elektrik, su tesisatları yapılacak. Daha sonra alt şapları atılacak. Yavaş yavaş. Sonra geri kalan artık bir bir bitecek inşallah. Ustaları bulduk. Tabii hepsinin ustası ayrı ayrı geliyor. Önce duvarların bitmesi gerekiyor. Ondan sonra sucu gelecek. Sucudan sonra elektrikçi <laughs> gelecek. Bu inşaat işleri böyle yavaş yavaş devam edecek Allah'ın izniyle.
Malzemeyi çıkarmak çok zor. O biraz sıcakta zorluyor. Onlar çoluk çocuk işte yavaş yavaş çıkarmaya çalışıyorlar. Yani yavaş yavaş oluyor arkadaşlar Allah'ın izniyle. Tabii her adım adım <laughs> siz dostlarımla paylaşacağım. Çünkü gerçekten arkadaşlarım soruyor ne yapıyorsunuz, ne ettiniz diye inşaatı. Bakın hemen malzemeler ve bahçeye kondu. Oradan yavaş yavaş çıkılıyor işte. Çok iş var daha, çok iş var arkadaşlar. Hadi dedim de olmuyor. İşte yavaş yavaş Allah'ın izniyle bitirmeye çalışacağız. Dediğim gibi bazı değişiklikler yaptım evin içinde. Buralar çok sıcak. Biraz ona göre dizayn ettirdim. Tabii ki Türk bayrağımız da var. Öyle. Daha buralar üstler komple yalıtım olacak, kapanacak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gelişmelerle tekrar karşınıza olacağım Allah'ın izniyle. Öylesine bir başlatıp göstereyim dedim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Rabbim yar ve yardımcım olsun inşallah. Hepimizin inşallah olacak. Geç olsun, güç olmasın arkadaşlar. Görüşmek üzere.